Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocası. Size sübyan muskasının nasıl yazıldığını göstereceğim. Sübyan muskası, eğer evde çocuklarınızda korku ya da herhangi bir şey varsa bunu evin içinde bir yere saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde tamamen sonuç çözülecektir. Hiçbir sorun problem kalmadan kaldığınız yere geri geleceksinizdir. Aynı zamanda arkadaşlar bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşın. Önce yıldıznamesine bakalım. Ondan sonra diğer işlemi yaparız. Merhaba kardeşim. Boşanma büyüsü dediğimiz bir büyü var. Bu büyü aile içinde sizlere olumsuzluk ve sıkıntı problem getirir. Bu büyüyü bozmak için bu hazırladığımız kağıdı nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra ekran görüntüsü alın telefonuna ve ekran görüntüsü aldığınız bu kağıdı bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bir yere bunu muska şeklinde getirip toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu yapılmış olan büyü muskalar yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz olarak yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Bakımlarınızı yapalım. Ona göre üzerinizde büyü muska ne varsa kalkması için elimizden geleni yaparız arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Bekliyorum sizleri.